Can dedem ya geldi.
Aha geldiler. Geldiler.
Allah.
Vay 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 vay. Oy, oy, oy. Kocaman adam olmuş ya. Oy aslanı benim, Can dedesinin aslanı bu. Oy. Oh, oh.
İstanbul'dan ne getirdin bana?
Sana İstanbul'dan bir bavul dolusu hediye getirdim biliyor musun? Azat amcan sana neler yolladı neler. Açalım o bavulu, hepsini vereceğim ben sana, tamam mı?
Bebeği gördün mü?
He gördüm. Çok güzel bebek biliyor musun? Hep fotoğraflarını çektik. Handan anneannenin telefonunda. Bakacak mısın?
Evet.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Işık gösterir miyim ben sana? Sen git Cihan dedenin kucağına atla. Handan anneanneni öptün mü? Haydi öpücük. Oh sen de Bahar. Oh çok mutlu oldum. Haydi şimdi gidelim bakalım fotoğraflara.
Gelin, gelin bakalım, gelin.
Hoş geldiniz.
Gelin, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Geçin, hoş geldin. Hoş geldin oğlum benim.
Gelin
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak nasıl küçücük.
Cihan iyiler değil mi?
Ha iyiler iyiler.
Ayşe ana iyiler ya. Onlara çok selam söyleriz size.
Sağ olsunlar. Gönül'e dedim ben de geleyim doğuma dedim. Yok ben geleceğim babaanne dedi. Gelecekler değil mi?
Ay gönüle kalsa gelecek ama o Azat karısının kırkı çıkmadan kıpırdatmak istemiyor. Bir pimpirikli olmuş ki sorma gitsin.
Haklıdır.
Ya Cihan, oğlum sen de dede oldun ha.
Ya baba sorma ya, vallahi olduk ha. Çok güzel bir duyguymuş biliyor musun? Vallahi inanamıyorum hala.
Sen zaten benim dedem değil misin? Dede, Cihan dedem benim dedem değil mi?
Dedendir lo.
Sen gel bakayım böyle.
Ben sana küsüm.
Ama bak ne konuşmuştuk? Küsmek yok, değil mi? Küsmek yok. Hadi gel bakayım sen benim yanıma.
Hadi geç bakalım.
Gel.
Geç dedenin yanına ha.
Gel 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 gel.
Hadi koş dedene.
Gel gel. Hoppala. Bak şimdi. Ben hem senin Cihan dedenim hem de Naz bebeğin dedesiyim, tamam mı? E sen de abi oldun biliyor musun?
Ben abim oğlum.
Evet, Naz bebek büyüyecek, sana abi abi diye bağıracak.
Yaşasın.
Çak o zaman. Bravo be.
Hadi bakalım kahvaltıya. Hadi gel bakalım. Gel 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 tut hadi.
Şeyda dikkatli inin merdivenlerden.
Tamam.
Haydi koş. Ay sofra çok güzel olmuş ya.
Hadi başlayın yavrum, yoldan geldiniz, açsınız hadi.
Ha vallahi acıktık ha.
Gönüllü Azatlar iyiler mi?
Ay babam çok iyiler ama kafaları çok karışık. Akılları fikirleri o el kadar kızla biliyor musun? Vay acıktı mı, vay üşüdü mü, vay iki kere kustu, vay dört kere geğirdi. Görsen var ya. Ama baba kız aynı sen ha, aynı sen lokum gibi bir görsen bayılırsın, bayılırsın.
Deme yahu.
Senin takımları istedim daha getirmedi ama.
Olsun bunlar da güzel. Zehra nerede?
Gelecek şimdi, gelecek. Hadi, hadi.
Hadi bakalım. Oo reçel de var.
Al al al. Annem hadi sen de bitir tabağını.
Ben yiyeyim.
Ya sen bir dur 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 o kadar balı dürümden sonra nefes al Umut Efendi.
Şişko ya.
Şişko.
Şş, hadi konuşmayın öyle birbirinizle.
Oh. Vallahi yeter, ben doydum. Umut'a hamileliğimden beri ilk defa bu kadar yedim, heyecandan herhalde.
Duydunuz değil mi? Hamileliğinden beri bu kadar yememiş. Hamileliğinde sen zaten bütün memleketteki çilek, çikolata, ciğer stoklarını tükettin bir tanem.
İyi vallahi saymışsın bir an hepsini.
Stop ne demek baba?
Yok dur. O konuya hiç girmeyelim şimdi, yoksa okula geç kalacağız.
Anneye geç kalmaz ki çocuklar kayar.
Ah çok bilmiş oğlum benim, çok bilmiş oğlum.
Pastanı üflemeden gidemezsin anne.
O pasta değil ki peynir.
Güzel kızım benim.
Komik olsun diye akıllım. Kahvaltı pastası.
Ya.
Hadi bakalım gelin mum üfleyelim beraber. Gel gel gel. 1, 2, 3 deyince tamam mı? Gelin bakalım. Baba da gelsin. Şimdi 1, 2, 3 deyince herkes dileğini bir tutsun. Tamam mı? 1, 2, 3.
Keşke olsa.
Bana çıkmadan bir dakikanı ayırır mısın?
Ben sana ömrümü ayırdım.
Neden bu pasta varmış? Ben şimdi bunu ağzıma sokacağım. Bunu yiyeceğim şimdi.
On all the wrong faces, and I got to.
Pişecek.
Taksana sen de öpüşmeye.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ne belli?
Ne demek ne belli? İşte sevdik birbirimizi, sonra siz geldiniz.
Tamam tamam anladım.
Laflara bak.
Bak sen inanma bize.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.